<clears throat> Değerli basın mensupları, Merkez Yönetim Kurulu toplantımız devam ediyor. Bugün gündemimizde artık sınırlarımızdan giren korona virüsü salgını, bu salgınla ilgili tıbbi anlamda alınan ve alınması gereken tedbirler, salgının ekonomik etkilerinin sınırlandırılması için alınması gereken önlemler, ekonomideki son gelişmeler ve 37. olağan kurultay sürecimiz vardı. Değerli basın mensupları, geçtiğimiz yıl sonunda Çin'de başlayan koronavirüsü salgını 11 Mart'ta Dünya Sağlık Örgütü tarafından pandemi yani küresel bir salgın olarak tanımlandı. Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre hızla yayılan virüsten etkilenen insanların sayısı 15 Mart itibariyle 144 ülke ve bölgede toplam 153 bin kişiyi aştı. Hayatını kaybedenlerin sayısı ise 5700'ün üzerine çıktı. Yeni vaka ve ölümler Çin'de azalırken yanı başımızdaki Avrupa'da hızla artıyor. Dünya Sağlık Örgütü komşumuz Avrupa'yı salgının yeni merkezi ilan etti. Salgın ve etkileriyle mücadele için devletlere ve uluslararası topluma çok önemli görevler düşüyor. Devletlerin önceliği vatandaşlarının sağlığını korumaktır. Bu görevin iki bileşeni vardır. Birincisi hastalığın bulaşmasını önlemek, ikincisi hastalığa yakalananları tedavi etmektir. Tüm çabalara rağmen virüs artık ülkemizdedir. Sağlık Bakanlığı'ndan yapılan son açıklamalar virüse yakalanan yurttaşlarımızın sayısının 18'e yükseldiğini göstermektedir. Bundan sonra hastalığın daha fazla yayılmaması için alınan ve alınacak tedbirler önemlidir. Salgınla mücadelede ortak akılla hareket etmeli, rehavete veya paniğe kapılmamalıyız. Bu mücadelenin başarılı olmasının asgari koşulu ise şüphesiz güvendir. Bu çerçevede ilgililerin vatandaşlarımızı sürekli ve doğru şekilde bilgilendirmeye devam etmeleri gerekmektedir. Yine bu çerçevede güveni temin etmek için devlet kurumları arasında mutlak tutarlılık ve uyum şarttır. Bakın, insanlarımıza yurt dışına çıkmayın derken binlerce yurttaşımızın Umre'den dönüş gerçeğiyle yüzleşmek zorunda kaldık. Burada ciddi bir zafiyet olduğu açık. Umre'den dönen yurttaşlarımız için zamanında herhangi bir planlamanın yapılmadığı anlaşılıyor. Halihazırda Umre'den dönen pek çok yurttaşımız yurdun dört bir yanına yayılmış durumda. Ve Umre'den dönen en az bir yurttaşımız da koronavirüsü tespit edildi.
Son gelen kafileler içinse gerekli fiziki yatırım, yalıtım ve karantina altyapısının hazırlanmadığı anlaşılıyor. Yurttaşlarımız öğrencilerin apar topar boşaltıldığı yurtlarda son derece sıkıntılı ve iptidai koşullarda tutuluyor. Bugüne kadar hastalığın sınırlarımızın içine girmesini önlemede gösterilen özenin neden umre konusunda gösterilmediği derhal incelenmelidir ve sorumlular da gereğini yapmalıdırlar. Dün gece eğlence mekanlarının faaliyetleri geçici süreyle durduruldu. Tabii burada esas mesele eğlence yerlerinin kapatılması, eğlencenin yasaklanması değil. Hastalığın yayılmasının önlenmesi için insanların birbirlerine yakın mesafede ve toplu halde bulunmasının engellenmesidir. Bilime ve bilim insanlarına kulak vererek toplantılar, ibadet yerleri gibi insanlarımızın birbirine yakın olduğu alanlarda gerekli ve yeterli tedbirlerin henüz neden alınmadığını merak ediyoruz. Tekrar söylemekte fayda var. Hiçbir şey insan hayatından daha değerli değildir. Bu çerçevede alışkanlıklarımızdan, gelenek ve göreneklerimizden bir süreliğine fedakarlık etmek durumundayız. Değerli basın mensupları, özellikle böyle anlarda devlet kurumları arasında tam bir koordinasyon ve işbirliği önemlidir. Ancak sadece devlete değil, yurttaşlarımıza da görevler düşmektedir. Bu çerçevede Umre'den dönen yurttaşlarımızın herhangi bir belirtiye rastlanmasa bile 14 gün boyunca evlerinde kalmaları ve ziyaretçi kabul etmemeleri gerektiğini bir kere daha hatırlatmak istiyoruz. Ailelerimize de büyük sorumluluklar düşüyor. Salgın nedeniyle okullarda eğitime ara verildi. Eğitime verilen arayı bir tatil olarak görmemek gerekir. Çocuklarımızı mümkün olduğunca kalabalık ortamlardan uzak tutmak zorundayız. Hastalığın yayılmasını engellemenin en etkin yolu bir süreliğine sosyal mesafeyi arttırmaktan geçiyor. Değerli basın mensupları, salgın küresel sağlığı tehdit ettiği kadar küresel ekonomiyi de tehdit ediyor. Salgın nedeniyle küresel büyüme, küresel ticaret, küresel yatırımlar durmak üzere. Dolayısıyla başta çalışanlar ile yoksul ve kırılgan kesimler olmak üzere herkes ciddi bir tehdit altında. Uluslararası Para Fonu ve Dünya Bankası gibi tüm uluslararası kuruluşlar buna bağlı olarak alarma geçmiş durumdalar. Bizim de üyesi olduğumuz Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı 2020'de dünya büyümesini 0,5 puan, yani yarım puan aşağı çekerek %2,4'e indirdi. Uluslararası Para Fonu salgının ekonomik yükünü hafifletmek ve ihtiyaç duyulan üye ülkelere destek olmak amacıyla 50 milyar dolarlık bir finansman paketi hazırladı. Dünya Bankası küresel salgına müdahale amacıyla 12 milyar dolarlık bir finansman paketi açıkladı. Başta Amerika Birleşik Devletleri ve G7 ekonomilerinde olmak üzere pek çok ülkede Ekonomik tedbir üstüne tedbir alınıyor. Dün Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası küresel krizden bu yana ilk kez faizleri sıfıra indirdi. Ayrıca 700 milyar dolarlık ilave bir likidite paketini de açıkladı. Tüm bunlar küresel ekonomideki tehdidin son derece ciddi olduğunu ortaya koyuyor. Koronavirüs salgınına bağlı olarak gerileyen küresel talep ve büyüme, Rusya, Suudi Arabistan ve Suudi Arabistan'ın geri planında da Amerika Birleşik Devletleri arasında petrol fiyatları savaşını da tetiklemiş gözüküyor. Küresel üretim ve değer zincirleri dağılırken küresel borsalar, küresel faizler ve küresel güven dip yapmış vaziyette. Şu anda küresel ekonomi hem arz hem de talep kanalından darbe üstüne darbe yiyor. Hastalık dünyada üretimi yavaşlatıyor, aramalı teminini güçleştiriyor. Diğer yandan hastalık korkusu tüketimi olumsuz etkiliyor. Düşen gelire ve artan işsizliğe bağlı olarak zaten borçlu firma ve ailelerin geri ödeme güçlükleri finans kesiminde de sıkışıklık yaratmaya başlıyor. Bu yatırım harcamalarını da tabii ki daha da zayıflatıyor. Hiçbir ekonominin küresel ekonomide yaşanan bu türbülanstan ve çalkantıdan bağışıklığı yok. Dolayısıyla devletlere bir başka önemli görev daha düşüyor. O da korona krizinin ekonomik ve sosyal etkilerini kontrol altına almak ve toplumun tüm kesimleriyle ekonomilerin üretim gücünü korumak. Korona salgınıyla küresel faizlerin ve enerji fiyatlarının düşmesi ilk bakışta bizim için, Türk ekonomisi için bir fırsat gibi görünebilir. Ancak bu etki son derece kısa vadeli ve aldatıcıdır. Bizim gibi bugüne kadar izlediği yanlış politikalar sonucunda üretimi büyük ölçüde ithalata bağımlı hale gelen firmaları ve aileleri çok borçlu olan ekonomilerin küresel üretimdeki gerilemeden ve talep daralmasından, yani korona salgınından en hızlı ve en çok etkilenen ekonomiler olacağı açık. Değerli basın mensupları, koronavirüsünün ilk ortaya çıktığı Çin aynı zamanda küresel ekonominin de en önemli üretim üslerinden biri. Küresel gelirin %19'u Çin'de yaratılıyor, küresel sanayi üretiminin %20'si Çin'de yapılıyor ve Çin küresel şirketler için pek çok kritik parçayı üretiyor. Hassas ölçme aletlerinden makine ekipmanlarına kadar pek çok sektör Çin'de üretilen araç mallarına ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla Çin'de başlayan bu salgın sadece Çin ekonomisini etkilemiyor, küresel üretim ve değer zincirlerine çok ciddi darbeler vuruyor. 2019'da Çin'in bizim ithalatımız içindeki payı %9, ihracatımız içindeki payı da %1,5. Şimdi dünyanın diğer önemli üretim merkezlerinden biri olan Avrupa'da giderek zorlanmaya başlandı. Hatta yeni salgının merkezi Avrupa. Avrupa'nın bizim ithalatımız içindeki payı ise çok daha yüksek, %34. İhracatımız içindeki payı da %49. Dolayısıyla her iki, hem Avrupa ile hem Çin'de bizim çok yoğun ilişkilerimiz var.
Önemli ihracat ortağımız <clears throat> olan bu ülkelerin ekonomilerindeki yavaşlama bizim ekonomimizde olumsuz etkileyecektir. 2019 yılı itibariyle ülkemize gelen turistlerin %45'i Avrupa ülkelerinden geliyor. Dolayısıyla salgının derinleşmesi turizm gelirlerimizi de ciddi anlamda olumsuz etkileyecektir. Hem ithalat darboğazı hem de salgın nedeniyle üretimde yaşanacak aksamalar, iç ve dış talebin hızla daralması ekonomimiz için elbette iyi haberler değildir. Nitekim yine Kalkınma İçin Ekonomik İşbirliği Teşkilatı 2020'de Türkiye ile ilgili büyüme tahminini 0,3 puan aşağıya çekerek 2,7'ye indirdi. Değerli basın mensupları, <clears throat> ekonomimiz koronavirüsünün yarattığı türbülansa 2019'da başlayan kendi krizimiz devam ederken yakalanmıştır. 2018'de başlayan. Nitekim 2019'da geçen yıl iş ve istihdam yönünden çok büyük kayıplar yaşadık. İşi gücü olan, çalışan 658 bin yurttaşımız işini kaybetti. Yine işsiz sayımız 2019'da 924 bin kişi artarak 4 milyon 461 bine çıktı. Gerçek işsiz sayımız ise tek bir yılda 1 milyon kişi artışla 8 milyona ulaştı. Artan işsizlik ve düşen büyüme milletimizin borç yükünü daha da arttırdı. Bankaların takipteki alacakları %56 artarak 151 milyar liraya çıktı. <clears throat> İnsanlarımız artan işsizlik ve borç yükü yüzünden kendilerini meclisin önünde yakma noktasına kadar geldiler. Toplu intiharlara şahit olduk. Biz yanlış yönetimin neden olduğu ekonomik buhran devam ederken bu krize yakalandık. Bu yeni bir türbülanstır ama Türk ekonomisi bu türbülanstan önce yanlış yönetim nedeniyle zaten bir buhran içindeydi. Dolayısıyla bu dalgayı çok kırılgan bir ekonomik yapıyla karşılamak zorunda kaldık. Para ve maliye politikalarında zor günler için manevra alanını büyük ölçüde zaten tüketmiştik. Türkiye'nin 2020'de çevirmesi gereken dış borç 168 milyar dolar. Döviz rezervlerimizin düzeyi ise son derece yetersiz. Geçen yılın sonundan 12 Mart tarihine kadar Merkez Bankası'nın kasasındaki döviz rezervleri tam 12,5 milyar dolar erimiş. 24,2 milyar dolara inmiş. Sonradan rezerv hesabına alınan swapları katmazsak rezervlerimizin giderek döviz rezervlerimizin sıfıra yaklaştığı gözüküyor.
Yetersiz rezervler para politikamızın hareket alanını ister istemez sınırlıyor. Türkiye'nin özellikle ailelere ve yoksul kesimlere destek vermek amacıyla maliye politikasını kullanması gerekiyor. Ama burada da özellikle ekonomiyi canlandırmak için son 2 yılda yapılan harcamalar, daha önce hovardaca dağıtılan garantiler, koşullu yükümlülükler hareket alanımızı önemli ölçüde daraltıyor. Bütün bunlar bugüne kadar izlenen yanlış politikaların kara günler için oyun alanı bırakmadığını açık, seçik, net ortaya koyuyor. Değerli basın mensupları, koronavirüsü belki en son bizim sınırlarımızdan içeri girdi ama korona salgınının tetiklediği ekonomik tsunami en çok bizim ekonomimizi, Türkiye ekonomisini vurmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası Fed'in ilk o yarım puanlık, dün bir puanlık daha indirim yaptı. Faiz indirimini yaptı 3 Mart 2020'den bu yana. Borsamız %16'ya yakın değer kaybetti. Türkiye benzerleri arasında borsası en fazla değer kaybeden 3. ekonomi oldu. Aynı dönemde dolar kuru 6 lira 10 kuruştan 6 lira 38 kuruşa yükseldi. Paramız dolar karşısında %4,1 değer yitirdi. Son 13 günde Türk lirasının değer kaybı nedeniyle şirketlerimizin yazdığı kur farkı zararı 50 milyar liraya ulaştı. Kredi risk primimiz benzer ekonomilerle karşılaştırıldığında çok hızlı arttı. 2019 sonunda 288 olan risk primimiz Mart ortasında 500'e dayandı. Buna karşılık en yakın rakibimiz olan Güney Afrika'nın risk primi dahi 259 puanda. Korona salgınından çok önce yabancılar Türkiye'den çıkmaya başlamıştı. Şimdi küresel sermaye tüm dünyada güvenli limanlara dönme çabası içine girince muhtemelen bu çıkış daha da hızlanacak. Bizim gibi riskli ekonomilerden çıkan sermaye giderek hızlanıyor. Nitekim yabancılar 28 Şubat 6 Mart haftasında 270 milyon dolarlık hisse senedi satmışlar bizde. 380 milyon dolarlık devlet iç borçlanma senedini elden çıkarmışlar. Sene başından bu yana ise hisse senedi piyasasında 1,3 milyar dolarlık, devlet iç borçlanma senetlerinden ise 2,8 milyar dolarlık yabancı çıkışı olmuş. Değerli basın mensupları, bundan sonra doğru adımlar atılır, güven sağlanabilirse belki de ucuzlayan yurt dışından borçlanma imkanları kullanılarak ekonomi yüzdürülebilir. Ancak bunun için sadece sarayın aklının değil, milletin ortak aklının kullanılması ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin devreye alınması gerekir.
Bu çerçevede yine tecrübe ve liyakatiyle öne çıkan Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Masası'nın önerilerinin de dikkate alınması doğru olacaktır. Biz ekonomi masası olarak geçen hafta korona krizinin ekonomi üzerindeki olumsuz etkilerini ve ivedilikle alınması gereken tedbirleri tartışmak üzere toplandık. Tabii ki yaşadığımız bir halk sağlığı meselesidir öncelikle. Dolayısıyla bu salgın bitene kadar yaşamımızın her alanı etkilenecektir. Ama ekonomik önlemler bu salgının neden olduğu ekonomik sonuçları kontrole yöneliktir. Esas olan bu salgının sonlandırılması olmakla birlikte sürecin ekonomide çalışanlar, dar gelirliler ve esnaflar başta olmak üzere vatandaşlarımız üzerinde yaratacağı tahribatı sınırlı tutacak tedbirlerle aşılması gerekmektedir. Bu aynı zamanda ailelerin kendilerini salgına karşı korumalarında ekonomik desteklerle daha etkili davranabilmelerine de imkan verecektir. Diğer taraftan kriz sonrasında üretimi hızla arttırıp ayağa kaldırmak da önemlidir. Çalışanların, işyerlerinin, finans kuruluşlarının bu krizi mümkün olan en az zararla atlatması için, yani üretim tabanını muhafaza etmek, korumak için de zaman kaybetmeden tedbir almak gerekiyor. Ancak ekonomi yönetiminin bu konuda gerçekten çok ağır kaldığını, yetersiz kaldığını görüyoruz. Damat bakan ancak bu sabah hafta içinde kayınpederinin tedbirleri açıklayacağını söyleyebildi. Çin'de bu salgın başladığında bütün dünya ekonomileri etkileneceklerini görmüşlerdi. Bu salgın ne zaman başladı? Geçtiğimiz senenin sonunda. O günden bugüne herkes hazırlık yapıyor. Ancak anlaşılan liyakatsizlikle malul mevcut ekonomi yönetimi bunu görüp gerekli tedbirleri geliştirememiş. Hatta sene başından bu yana net döviz rezervlerimizin 12,5 milyar dolar gerilemesine de göz yummuşlar. <clears throat> Şimdi tedbirleri bu hafta içinde açıklayacaklarmış. Daha önceleri nerelerdeydiniz derler. Biz ekonomi masası olarak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi masası olarak salgının ekonomize etkilerini dengeleyecek tedbir ve önerilerimizi şu şekilde hazırladık. <clears throat> Bir kere tedbir ve önerilerimizi ikiye bölüyoruz. Virüsün aileler üzerindeki ekonomik ve sosyal etkilerini sınırlayacak önlemler, bir de krizin üretim üzerinde kalıcı etki yaratmasını önleyecek önlemler. 11 yıldan her şeyden önce 11 yıldır toplanmayan, daha fazla bir süredir toplanmayan Ekonomik ve Sosyal Konsey bir an önce toplanmalı, alınacak önlemleri ve bunların mali etkilerini değerlendirmelidir.
Salgının etkilerinden mesela örneğin okul çocuklarına verilen gıda desteğinin verilmeyecek olmasından başlayarak birçok desteklerin verilmemesi durumuyla karşı karşıya kalınması söz konusudur. Yani okula gitmedikleri için, başka yerlere gitmedikleri için insanlar. Dolayısıyla toplumun tüm kesimlerini bundan korumak ve vatandaşların tedbirlere uyum maliyetini azaltmak için biz diyoruz ki aile sigortası Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir hafta içerisinde geçirilmelidir. 2. Virüse karşı alınan önlemlere uyumu kolaylaştırmak ve salgının neden olacağı ekonomik daralmadan çalışan kesimlerin en az etkilenmesi için derhal kamu ve özel kesimde çalışan ve virüsün bulaşma riski yüksek kesimlerin izin şartları kolaylaştırılmalı. Koronavirüsü nedeniyle özel sektörde ücretsiz izne çıkarılanların ücretlerinin bir kısmı işsizlik sigortası fonundan ödenmeli. İşsizlik maaşı süreleri uzatılmalı. Bu ve buna benzer olağanüstü koşullarda kullanılmak üzere işsizlik sigortasından yararlanma şartları yeniden düzenlenmelidir diyoruz. Yine bu kapsamda Türkiye Büyük Millet Meclisi gündeminde bulunan torba yasada mevcut işsizlik sigortası fonu kaynaklarının ve kaynak kullanımını destekleme fonu ve işletmelere kredi garanti fonu ve işletmelere kullandırılmasıyla ilgili düzenlemeler derhal geri çekilmelidir. Yine bu kapsamda, yani işsizlik fonu kapsamında yaratılacak kaynakla okulların tatil edilmesi nedeniyle ücret alamayacak öğretmenlerin mağduriyetleri de giderilmelidir. Zora düşecek küçük esnaf ve KOBİ'lere yönelik vergi ve sigorta primleri ertelenmelidir. Bir hafta içerisinde sicil affı çıkarılarak bu kesimlerin krediye ulaşmaları kolaylaştırılmalıdır. Yurttaşlarımıza gıda, hijyen ve medikal alanlarında sağlanacak destekler için hem merkezi hükümet hem de mahalli idareler odaklanmış stratejik planlar geliştirmeli ve bunlar tam bir eşgüdüm içinde uygulanmalıdır. Belediyelerin ve dağıtım şirketlerinin su, elektrik ve gaz faturalarının ödemelerindeki gecikmeler nedeniyle kesme işlemleri derhal durdurulmalı, ödeme yapılmadığı için kesilen su, elektrik ve gaz yeniden bağlanmalıdır. Bu eşgüdüm kapsamında bu hafta sonunda okulların <clears throat> ilaçlanmasıyla ilgili olarak Ankara Büyükşehir Belediyesi ile Milli Eğitim Bakanlığı arasındaki uyuşmazlık da bence dikkati çekmektedir. Burada siyasi gerekçelerle bir takım hizmetlerin önlenmesinin kimseye faydası yoktur. Bu krizde giderek işimizi zora sokar. İller Bankası'ndan belediyelere aktarılan gelirlerden yapılan her türlü kesinti derhal askıya alınmalıdır.
Kamu maliyesinde ilave sağlık harcamaları başta olmak üzere iç talebi destekleyecek teşvik ve yatırımlar için manevra alanı yaratılmalıdır. Bu çerçevede bir hafta içerisinde çıkarılacak bir düzenlemeyle, yasal düzenlemeyle yol, köprü, tünel, havaalanı, şehir hastaneleri için yapılacak garanti ödemeleri bir yıl için ertelenmelidir. Korona salgını nedeniyle talep daralmasına hassas turizm, eğlence, konaklama, ulaştırma gibi sektörlerin kredilerinin yeniden yapılandırılması ve bu sektörlerin kredi ve finansmana erişimini kolaylaştıracak tedbirler alınmalıdır. Bir hafta içerisinde konaklama vergisi ve turizm tanıtma fonu kesintisini kaldıracak yasal düzenleme Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçirilmelidir. Zora düşecek sektörlerde kısa çalışma ödeneğinin hak ediş ve kullanım şartlarının kolaylaştırılması için gerekli hazırlıklar yapılmalıdır. Bankaların çalıştığı düzenleyici ve denetleyici çerçeve gevşetilmeli. Bu çerçevede salgının etkilediği sektörlerin ve desteklenecek şirketlerin belirlenmesinde nesnel kriterlere dayanılmalı ve zombi şirketler yaratılmamasına da özen gösterilerek gerekli finans kaynakları ilgili sektörlere ulaştırılmalıdır. Ayrıca bu çerçevede bir yasa teklifini de, bu yukarıda söylediğim tedbirleri içeren bir yasa teklifini de süratle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacağız. Önlemler konusunda meclisimizin devreye alınması, vatandaşlarımızın yeni duruma daha kolay uymalarını sağlayacaktır. Biz genel merkez olarak çalışmalarımızı sürdürürken bir taraftan da belediyelerimiz kendine düşen görevleri canla başla yerine getiriyorlar. Belediyelerimiz dezenfektasyon çalışmalarından fahiş fiyat artışlarını önlemek için zabıta denetimlerine, su faturalarının ertelenmesine kadar uzanan pek çok tedbiri aldılar, alacaklar. Değerli basın mensupları, olağanüstü zamanlar olağanüstü tedbirler gerektirir. Burada görev devlete düştüğü kadar halkımıza da düşmektedir. Halkımızın alacağı önlemler bu salgının sağlık sistemi üzerindeki baskısını hafifletecektir. Öncelikle hedefimiz salgının bulaşmasını önleyerek vatandaşlarımızın hastaneye düşmesini engellemek olmalıdır. Korona salgınına bireylerin, şirketlerin, devletlerin ve küresel aktörlerin beraberce koordinasyon içinde karşı koymaları gerekmektedir. Karşımızdaki sorun basit bir sorun değildir. Dilediğimiz gibi yaşayamayacağımız yeni bir normalle karşı karşıyayız. Ve buna uygun tedbirleri de almak zorundayız. Bu çerçevede parti meclisimizin verdiği yetkiyle Merkez Yönetim Kurulumuz tüm kongrelerimizi ve kurultayımızı ileri bir tarihe ertelemiştir. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi sorularınız varsa alabilirim. Evet, buyurun. <clears throat>
Çimen Çetin Habertürk Televizyonu, yanlış anlamadık değil mi efendim? 37. olan kurultay da ertelendi.
Evet.
Ne zaman ertelendiği belli mi? Belli bir tarih var mı?
Henüz belli değil. Gelişmeleri izleyeceğiz. Ama ertelendi.
Sayın Genel Başkan'ın bu hafta içinde ya da önümüzdeki süreçte planlanan programlarında bir değişiklik söz konusu olacak mı şehir içi, şehir dışı?
Hayır. Yani programları yeniden ayarlanıyor. Genel Başkanımızın tabii bazı yerlerde değişiklik yapmak zorunda kaldık. Onları da sizlerle paylaşacağız. Evet.
Efendim mecliste grup toplantıları da iptal oldu. Misafir yasağı da getirildi. Bu noktada siyasi partilerin ortak bir karar almasıyla birlikte genel kurulun da çalıştırılamayacağı konuşuluyor. Bu konuda bir fikir birliği var mıdır? Görüşme yapıldı mı? Genel kurul çalışır mı çalışmaz mı? Nasıl bir plan var?
Biraz önce genel kurulun çalışması, komisyonların ve genel kurulun çalışması gerektiğini ifade ettim. Evet.
Efendim, kurultay ertelendi, grup toplantıları erteleniyor ya da iptal ediliyor ama hafta sonu yapılan bir etkinlik nedeniyle İstanbul İl Başkanı Sayın Canan Kaftancıoğlu'na yönelik eleştiriler var. Bu kongrenin yapılmasına yönelik açıklamanız ne olur acaba?
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz biz <clears throat> Perşembe günü yapılan parti meclisimizde ki o gün daha hasta sayısı, yani koronavirüsüne yakalanan hasta sayısı 1'di. Çok büyük, çok da fazla bir tedbir alınmamıştı. O gün biz parti meclisimizden bu kurultayın 37. kurultayımızın ertelenmesine dair gelişmelere göre yetki almış idik. Hafta sonunda bizim kadın kolları ve gençlik kolları kongrelerimiz yapılırken iktidarın bu toplantılara ilişkin herhangi bir açıklaması olmadı. Oysa bilim kurulunun, iktidarın elinde tabii birçok bilgi var ne olup ne olamayacağı konusunda, ama baktık hasta sayısı giderek artıyor. Yine yavaş yavaş ta eğlence yerlerindeki eğlence yerleri kapatılmaya başlandı. Bir takım başka önlemler, okullar, üniversiteler kapatılmaya başlandı. Yani tatil edilmeye başlandı. Bu çerçevede tabii biz de <clears throat> kendi durumumuzu bu Bilim Kurulu'ndan ve Sağlık Bakanlığı'ndan herhangi bir karar çıkmasa da değerlendirmek durumunda kaldık. Ama hafta sonunda böyle bir durum yoktu. Ona rağmen 1000 kişilik salonda 300 kişilik bir kadın yani kongre yapılmıştır İstanbul'da. Bununla ilgili her türlü hijyen şartı alınmıştır. Seyirci içeri alınmamıştır. Dolayısıyla bunun sağlık konusundaki etkilerini sınırlayacak, kısıtlayacak her türlü hijyen tedbirini alma konusunda bu toplantıların yasaklandığına dair herhangi bir karar olmamasına rağmen büyük özen gösterdik. Evet. <clears throat> Teşekkür ediyorum arkadaşlar.